Uzun ip elimizde, olta elimizde, biz gideriz balığa, balığa. Merhaba arkadaşlar. Avcı Dede dijital çağın melodisinde son teknoloji bir gelişmelerle tekrar karşınızda. Yeni bir icat yaptı, onu sizlerle paylaşacak. Bakalım beğenecek misiniz? Biliyorsunuz arkadaşlar, Mert, delikli demir icat oldu, mertlik bozuldu diye bir laf vardır. Bir de tekerlek icat oldu, gene mertlik bozuldu bence. Tekerlek varken şey yoktu, benzindi, mazot şeyleri yoktu. Şimdi benzindi, mazot fiyatları bir çıktı, arttı arttı ki arabasını satan motosiklet almaya başladı. Ondan sonra şimdi ben de bir tane motor yaptım. Bu da kıçtan takma motor tabi. Bu kıçtan takma motor şöyle bir şey göstereyim size. Bunu sonra nasıl yapıldığını anlatayım yavaş yavaş. Sesim geliyor mu? Bazen az çıktığını söylüyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili şeyleri, materyalleri ben size neden bunu yaptım? Kıçtan takma motor diyoruz buna. Bu teknelere takılıyor. Kayıklara falan takılıyor. Bu teknenin baş kısmına baş ön tarafına baş, arka tarafına kıçı deniyor. Yani bu ayıp denecek bir şey yok bunda. Baş tarafına baş bodoslama, kıçına da değişik isimler veriliyor. Ayna kıç, karpuz kıç, yarım ayna kıç gibi isimler veriliyor. Onun için bu kıçtan takma motor. Tabii kendi kıçımıza takacak halimiz yok bunun. Şimdi kullanılan malzemeleri ben size tek tek tanıtacağım. Bu görmüş olduğunuz hepinizin bildiği PVC boru. Oluklu şeylerde, dere oluklarında, çatı oluklarında, su giderlerinde falan kullanılıyor. Bu şöyle bir şey, bu tarafı birbirine takmak için geçmeli. Böyle boru alıyoruz elimize arkadaşlar. Ondan sonra bunu bir tane bir demir testeresiyle kesiyoruz. İstediğimiz ölçüye göre kesiyoruz bunu. Biraz zor kesiliyor tabii. Bunu kestikten sonra şuralarına, görmüş olduğunuz yerlere böyle bir şey matkap yardımıyla delikler açıyoruz. Şu delikleri açıyoruz arkadaşlar. Şu şeylere, bu deliklere karşılıklı iki tane vidalar koyuyoruz. Bunların vidaların üzerine birer tane yuvarlak içi boş çubuk geçiriyoruz ve dönme sağlıyor. Çünkü bu içinin dönmeye sağlayacak lastiğin değmeden, orta sağa sola değmeden direkt borunun içinden geçerek arkadaki pervane kısmına ulaşması lazım arkadaşlar. Burada ulaşıp burada içinde de bunun dönen şey var. Bir parça materyal daha var. Daha sonra elimizdeki tahta parçaları, buna uygun tahta parçalarını kesiyoruz. Kullandığımız düzgün bir testere yardımıyla Bu tahta parçalarını kestikten sonra montajına başlıyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Bu içine dönecek olan bir geniş yuvarlak bir tahta var. Yani küllük gibi mi diyeyim, nasıl söyleyeyim, şöyle göstereyim size. Şuradan şöyle göstereyim. Tek elimle tutuyorum çünkü üzerine lastik geçiyor bunun. Bu geniş 11 santim çapında falan. Arkadaki şeyde pervaneye giden taraftaki de silindir materyalde 2,5 santim falan. Yani 5 katı falan oluyor. Bu kolu çevirdiğiniz zaman, bir kere çevirdiğiniz zaman arkadaki 5 kere dönmüş oluyor. Daha sonra bunu göstereceğim ben size. Bu arada bu dönmelerin sırasında çok dikkat etmemiz lazım ki başta önden ve arkadan deldiğimiz deliklerin tam aynı hizada olması lazım. Dik açılı olması lazım. Ve bu motorun kutusuyla pervaneye giden borunun içinden geçen lastiğin tam 90 derece düz gitmesi lazım ki lastik sağa sola kaymasın. Sağa sola kayarsa hiçbir işe yaramaz. Sürtünmenin de olmaması lazım. Tek sürtünmenin buradaki büyük silindirle arkadaki küçük silindir arasında geçmesi lazım. Bu delikleri deldikten sonra gördüğünüz gibi somun vida ayarlaması yapıyoruz. Yani bunların tabi dış kapaklardan giriş çıkış delikleri birer milim daha büyük olması lazım. İçerideki silindirik tahtayı da dönmesi için sıkı tutması lazım. Dolayısıyla o mesela 5 milimse diyelim, bunların 6 milim olması lazım ki rahat bir çevirme sağlansın. Şunu da eski bir parça makine kolundan bulmuştum bir tahta. Şöyle sağlamca bir tahtadan delik delip buradan. Şöyle bir aparat vardı. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Onu da arada mesafe dönmek için şeye çarpmasın eliniz diye, buraya çarpmasın diye. Araya onu koydum. Sürtünmesini diye içine pullar koyuyorum tabi. Aşağıdaki pervane şeyini de aynı şekilde pullarla, vidalarla tutturuyorum. Karşılıklı olması gerekirken. Tabi pervanenin de bir şey. Şimdi bu pervane de pirinçten falan yapılıyor. Çok pahalı alınmaz yani. Eldeki malzemeyi ucuza mal etmek lazım bunu. Ben tahtadan yaptım arkadaşlar. Bir tahta parçasını şöyle inceltip kalınla bir S şeklinde vermek, karşılıklı böyle gördüğünüz gibi suyu kesmesi için böyle dönmesi lazım bunun. Bunu yaptım, sonra da şu şeyle kendi yaptığım gene bir zımpara motoruyla bunun şeklini verdim. Şeklini verdikten sonra da yuvarlak bir şey sopadan kestiğim tahtayla deldim ortasını. Şuralarını da şöyle gördüğünüz gibi şuralarını böyle şey yaprakların şeyle gireceği şekilde kesip içine soktum ve yapıştırdım. Bu daha sonra boyanacaktır bu ham hali şimdi işin. Ama peki bunu sonra nasıl döndüreceğiz arkadaşlar? Bir arkadaşım bana dedi, bende lastik var, bisiklet lastiği dedi. Şöyle bir lastik verdi bana. Eski püskü bir lastik. O lastiği ortadan ikiye kestim. Ondan sonra bir tane şöyle şeyle şöyle bir metal Metal cetvelle üzerine koyup lastiğin bu sağdaki soldaki şeylerin çapaklarını temizledim. Eşit bir şey geldi. Yani düzgün bir lastik haline geldi şurada göründüğü gibi. Düzgün olmazsa çünkü bu kenardaki çapaklar işi bozar. Sonra onu şeyle bir Japon yardımıyla iki lastiği üst üste yapıştırdım. Çok güzel yapıştırıyor. Tavsiye ederim bu lastiği yapıştırmanızı. Bu lastik hem esnek istediğiniz boyda. Fakat şimdi diyelim ki şuradan bütün şey yuvarlağı çevrelen lastiğin boyu toplam olarak baştan sona kadar burası mesela 50 santimse bu genişliğini 11 santim hesaplayarak lastiğin esneme payı var. Tabii siz bunu daha kısa yapacaksınız. Gerdirip gerdirip yapıştırmanız gerekiyor bir şekilde. Ondan sonra üzerine geçireceksiniz. Sonra bu şeyin üzerine, kutunun üzerine yuvarlak delik açtım. O delikleri şu şey PVC borunun gireceği şekilde sonra Japon yardımıyla yapıştırdım ve kül, sigara külü. Sigara külü sağlamlaştırıyor arkadaşlar. Beton gibi yapıyor burayı. Yani bu içine giren parçası gördüğünüz gibi şurada kaç değil 2 milim falan şuradaki parça. Bu 2 milimlik parça buraya girdi sadece tahtanın üstüne. Fakat şu anda çok sağlam bir şey duruma geldi. Bakın. Çok güzel yapıştırıyor. Tabii çiviler lazım bize. Sonra çekiç lazım. Tornavida işte şeyler. Sonra şu bunu taşıma kolu yaptım buradan. Eskiden kalma bir şeydi. Pirinç parlattım bunu bir güzel zımparayla taşıma kolu yaptım. Vidalarla tutturdum bunu taşıması için. Bir de lastiğine bir şey olursa değiştirmek için kapak yaptım üstüne kolaylık olsun diye. Bu kapağın üzerine bir tane şey kolu, çekmece kolu. Basit bir şey taktım. Şuraya da bir tane şöyle menteşe tutturdum bunu. Şimdi ben bunu buraya masaya sabitledim ki şeyle dönüm hareketlerini çalıştırmak için, göstermek için işkenceyle taktım bunu buraya. Onun için böyle gösteremiyorum. Kapağın kapanıyor yani kapak. Bir de şuraya bir parça ekledim. Şöyle tahta parçası. Bunu da buradan şeye takmak için getirdiniz böyle. Böyle geçiriyorsunuz şeye. Teknenin kıçına geçiriyorsunuz. Ayna kıçına takmak için. Tabii bu şimdi bir hobidir. Eldeki malzemeyi değerlendirmektir, üretmektir. Yani boş durmak iyi bir şey değil arkadaşlar. Siz de üretin bir şeyler. Başka bu işle size şunları söylemek istiyorum. Bu tabii kaç beygirlik bir motor oldu sizce bilmiyorum ama yani bildiğim kadarıyla bir insan en fazla 1.3 kuvvetinde beygir gücü üretebilir. Onu da kısa vadede üretebilir. Uzun vadede sürekli olmuyor. Normal hayat standartlarında 0.3 beygir gücü üretebilir. Beygir dediğinizde yani şey dişisine kısrak deniyor. Bu iğriş edilmiş at cinsine söylenen bir şey isim arkadaşlar. Ben şimdi size bunun çalıştırmasını, çalışma hızını falan göstermek istiyorum.
Şöyle uzaktan alayım. Genel şeyini, görüntüsünü. Bu kolumuz bu şekilde pervanede şöyle bu şeyleri suyu kesecek şekilde, ileri itecek şekilde yapabilirsiniz. Ya da geri çevirebilirsiniz. Şimdi ben size bunu şöyle göstereyim. Bakın. Çıkardığı ses bu. Bunu bir sefer çevirdiğinizde orası 5.1-2 sefer falan dönüyor. Hızlı çevirirseniz de hızlı dönüyor. Dönme hızını şimdi size göstereceğim. Yani şeyi göremezsiniz artık. Pervane çok hızlı dönebiliyor. Görebiliyor musunuz? Bakın, yavaş dönmesi ve hızlı dönmesi. Şöyle göstereyim şuradan. Evet, gözlüğümüz de yere düştü. Üst kapağı açalım, oradan bakalım. Dönme hızını görelim burada. Bakın görüyor musunuz? Lastik hep sabit duruyor. Eğer ki bu açılara dikkat etmezseniz bunlar lastik kayar, sağa sola kayar, iş çıkartır başınıza. Ek yeri geliyor mu bakalım, ek yerini görelim. Yani şurada bakın ek yeri. Gördünüz mü? Ek yeri şurası. Üzerinde elektrik bantı var. Tabii ek yeri üst üste bindiği için bir kalınlık oluşturuyor. O kalınlık gidip arkadaki pervanenin şeyine gelince da dönme silindirine gelince biraz tutup yapar gibi oluyor. Ama hızlı çevirdiğiniz zaman hiç şey yok, problem yok. Şimdi tabii bu tahta olduğu için suya gireceği için de su çekebilir. Onun için bunu boyamak lazım. Elimde bir tane boya var. Onunla boyamaya çalışacağım bunu. Şöyle bir tane ufak bir boya arkadaşlar. Zaten markası bir eskiden yapılmış bir mavi boya vardı. O boyayla bunun üstünü boyayacağım. Önce bunun zımparasını yapmam lazım bir güzel. Zımpara yaptıktan sonra bitecek iş. Sonuç itibariyle arkadaşlar bir tane kıçtan takma motorumuz var. O da işte çalışma gücü gördüğünüz gibi son sürat gidiyor. Tabii bu çok yavaş, durgun gölde falan kullanılabilir belki. Onun dışında olmaz. İşte arkadaşlar mutfaktan çıkıyoruz şimdi. Durum bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Üreten insanlar olmaya devam edin arkadaşlar. Tüketim toplumu olmayın lütfen. Hayat şartları zor. Yaşam kısa. Değerlendirin. Bir şeyler yapın, üretin, paylaşın. Hayat paylaştıkça güzel. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.